Of tombiş, of tombiş ya. Her yere kakanı yapmışsın ya. Tuvalet dışında her yere bir insan nasıl kakasını yapabilir anlamıyorum yani. <coughs> Leş gibi de kokuyor valla. Temizlemekten bıktım artık tombiş'in kakasını. Ha? Kapı çalıyor. Kim geldi ya? Kim geldi? Ha? Tombiş?
O ne Göğe amca? Çabuk gelmen lazım.
Tombiş bir dakika, bir yere falan gitmiyoruz. Sen neden tuvaletin her yerine kaka yaptın? Ve tuvalet dışında her yere kaka yapmışsın ya.
Ya Göğe amca tutamadım ya. Neyse hadi gel gel çabuk çabuk. Bir yere gitmemiz lazım. Köyler senin yardım istiyor.
Ne? Köylüler benden yardım mı istiyor? Allah Allah ya, ne oldu bakalım?
Gel gel Göğe amca. Şuna baksana. Birisi köylerin evini havaya kaldırmış.
Oha! Köylülerin evini havaya kaldırmışlar.
Evet Göğe amca hepsi ağlıyor. Hepsi senden yardım istiyor.
İyi tamam, gideyim bir konuşalım. Allah Allah, acaba bunu kim yaptı ya? Neyse gidip konuşalım bakalım bir. Köylüler beni çağırmışsınız, ne oldu bakalım?
Gürol bize yardım et. Evimizi havaya astılar. Şuna baksana. <laughs>
Tamam tamam ağlamayın. E, peki bunu yapanı biliyor musunuz?
Hayır bilmiyoruz. Biz de dışarı gitmiştik. Başka bir köye tatile gittik. Geldiğimizde evimizi yukarı asmışlar. <laughs>
Oley Göğe amca gerçekten de çok yazık ya. Bence ona yardım etmelisin.
Evet doğru söylüyorsun Tombiş. Tamam merak etmeyin köylüler, ben size yardım ederim.
Oley, lütfen bize yardım et. Evimizi istiyoruz. <laughs>
Tamam tamam ağlamayın siz. Ee, ben size yardım edeceğim ama siz beni burada bekleyin. Benim bir gidip gelmem lazım çünkü aletleri alacağım. Tombiş hadi gel bakalım benimle.
Göğe amca ona yardım edecek misin?
Ee, tabii yardım edeceğim Tombiş, baksana ya, yazık. Evlerini havaya asmışlar. Acaba bunu yapan cani kim ya?
Vallahi Göğe amca bizim evimizi yapsalar o adamın kafasını kıyayım ya.
<laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi bizim bir aletleri almamız lazım, yoksa o evi indiremeyiz. İlk önce bir tane balta gerekiyor. Ee, bir tane güvenlik için kask, bir tane kıyafet. Şunları giyelim bakalım. Her zaman güvenlik önemli.
Oo Göğe amca sen oldun, inşaatçı oldun ya.
Ya Tombiş dalga geçme benimle. Hadi gel bakalım. Şimdi gidelim köylerin evini kurtaralım.
Göğe amca ben gelmesem olur mu ya? Seni evde bekleyeceğim, çok yoruldum.
İyi tamam, sen beni burada bekle, ben hemen geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz Tombiş. Gideyim de şu köyleri bari kurtarayım ya. Yazık, şuna bakın arkadaşlar. Köylerin evini havaya asmış birisi. Kimin yaptığı ama hala bilinmiyor. Vinçle asmış arabaya. Köylüler ben geldim.
Lütfen kurtar evimizi Gürol.
Tamam tamam merak etmeyin, kurtaracağım evinizi. Şimdi bizim ilk önce bu vinçe çıkmamız gerekiyor. O yüzden şöyle yukarı çıkacağız. Acaba vinçte birisi var mı ya? Eğer varsa bu baltayı adamın kafasına vururum valla. Gidip köylere böyle bir şey yapmak gerçekten de çok kötü bir şey. Çıkalım şöyle. Aa, burada kimse yok ya. Allah Allah. <laughs> Demek ki adam gitmiş köylerin evini asmış kaçmış. <laughs> Olaya bakın ya. Neyse şu kapıyı açayım da. Ay burası çok yüksek gerçekten, İnşallah düşmem yere. Neyse dikkatli olacağız. Şöyle dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Dikkatli bir şekilde. Hem de çok dikkatli gitmem lazım. Yoksa aşağıya düşerim. Şöyle gidelim. Tamam. Şimdi şöyle evin üstüne atlayalım. Hop.
Tamamdır. İşte burada. Şimdi bu ipi keseceğim ve ondan sonra evi aşağı indireceğim. Ha? Ha? Ne oluyor? Ha, burası sallanıyor, vinç sallanıyor. Ha, ha!
Oha, şunun karnına bakın, ne olmuş?
Aa, başım, başım çok kötü ağrıyor. Ah, şöyle ayağa kalkmam lazım. Az önce vinçten düştüm. Çok kötü düştüm hem de. Bir anda vinç sallandı ve aşağıya düştüm. Ah, başım ağrıyor.
Vay canına. Gördünüz mü? Ben size söylemiştim.
Evet, doğru söylemişim Mahmut.
Köylüler niye öyle şaşkın şaşkın bakıyorsunuz bana ya? Görmediniz mi? Vinçten düştüm sizin yüzünüzden.
Hayır, biz sana bakmıyoruz. Başka bir şeye bakıyoruz. Vay canına, şuna baksana Mahmut. Size söylemiştim, inanmadınız.
Vay canına.
Ya siz niye bana böyle şaşkın şaşkın bakıp garip garip konuşuyorsunuz ya? Allah Allah, gidin başına, uğraşamam vallahi sizinle. Sizin yüzünüzden zaten vinçten düştüm. Sizinle uğraşacağım diye bana öyle garip garip bir de bakıyorsunuz ya. Bir insan düşemez mi yani? Ne olmuş? Neden dalga geçiyorsunuz benimle? Allah Allah. Neyse eve gideyim de bari Tombiş'e film izleyeyim. Ha? Bu da ne ya? Bir dakika. Bu karnımdaki delik de ne benim böyle? Abi bir dakika, ben vinçten düştüm. Ve bir anda gözümü açtım ve daha yeni fark ediyorum. Benim böyle karnımda böyle bir delik yoktu benim. Abi neler oluyor? Hemen Tombiş yanına gitmem lazım ve söylemem lazım bunu. Tombiş! Tombiş çabuk kapıyı aç. Tombiş! Tombiş çabuk kapıyı aç.
Bu ne? Göğe amca bu halin ne senin böyle?
Tombiş baksana. Karnımda bir tane delik var abi, şuna bak. Kalbim yok, iç organlarım yok.
Ulan sana nasıl oldu böyle, ne oldu sana?
Tombiş hiç sorma. Gittim vinç'e çıktım. Ondan sonra e, vinçten aşağıya düştüm. Vinç sallandı ve sonra uyandığımda bir anda bir baktım karnım yok.
O ne Göğe amca, elimi soksam oraya arkadan geçer mi la?
Ya Tombiş saçma sapan şeyler yapma ya, Allah Allah. Şu an ciddi bir şey var. Farkında mısın Tombiş?
Of ya tamam dalga geçecektim, ne olmuş yani? Bir dakika şöyle kalbini dinleyeyim. Gerçekten kalbim var mı ya? Bakayım şöyle dinleyeyim.
Dinle dinle bakayım Tombiş, kalbim var mıymış?
Şöyle bakayım. Vallahi Göğe amca hiçbir şey yapmıyor. Vallahi senin kalbin yok. Kalbini çalmışlar.
Ne? Kalbimi mi çalmışlar benim?
Evet kalbini çalmışlar. Ben köyde bir şey duydum Göğe amca. Kalp hırsızları diye bir şey. İnsanları böyle bayıltıyorlarmış, kaçırıyorlarmış. Sonra insanların kalbini çalıyorlarmış.
Ya Tombiş saçma sapan konuşma bak, beni korkutma. Tombiş bence ne yapalım biliyor musun? Komiser Ahmet abinin yanına gidelim. Onunla konuşalım. Belki bu işi bilir o.
Beni de doğru söylüyorsun.
Evet ama bir dakika dur Tombiş, bekle beni. İçeri gidip bir kıyafetimi giyineyim abi. Beni kimse böyle görmesin, yoksa herkes benimle dalga geçer. Şuna bakın ya, çok kötü abi ya. Karnımda bir tane delik var kocaman. Kalbim malbim de yok. Neyse şöyle bir tane kıyafet alayım da giyeyim. Bari kimse fark etmesin. Şöyle heh, tamam işte oldu. Kimse beni artık fark edemez. Hadi gidelim bakalım Tombiş. Artık ben hazırım. Bakalım acaba Ahmet abi ne diyecek bana.
Vallahi ben de çok merak ettim Göğe amca. Ulan ama çok garip ya. Senin kalbin yok, kanın yok. <laughs>
Çok komik Tombiş. Aynen çok komik ya. Lan nereye gidiyorsun? Gelsene, arabaya binsene.
He, doğru ya, araba bay doğru. Şöyle bineyim. Hoba bindim.
Hadi gidelim bakalım Ahmet abi. Acaba ne diyecek? Şöyle Ahmet abinin tamamdır. Karakolu burada. Şu arabayı park edelim de. Gel bakalım Tombiş, Ahmet abi gidelim. Ahmet abi, Ahmet abi kapıyı aç.
Kapı açık Gürol, girebilirsin.
Ahmet abi hemen bana yardım etmen lazım. Şu halime bir bakar mısın? Karnımda bir tane delik var.
Ne? Karnında delik mi var? Olamaz. O nasıl oluştu, anlat bakayım.
Ahmet abi şurada köylülerin evini bir vince asmışlar. Ben de köylülere yardım edeyim dedim. E, evini aşağı indireyim dedim. Vincin yukarısına çıktım. Sonra bir anda garip bir şekilde vinç sallanmaya başladı. Ondan sonra ayağım kaydı ve vinçten düştüm. Yere düştüğümde zaten bayılmışım. Uyandığımda bir anda bir baktım karnımda bir tane delik vardı. Bu neden olduğunu bilmiyorum. Lütfen bana yardım et. Birisi yoksa benim kalbimi falan mı çaldı?
Evet, onu söyleyecektim ben de. Bu zamanlarda köyde bir tane kalp hırsızları var. İnsanları bayıltıp kaçırıyorlar. Ondan sonra insanların kalbini çalıyorlar. Ee, galiba sana da onlar gelmiş olabilir Gürol.
Ne? Kalp hırsızları mı denk geldi? Peki Ahmet abi onları nereden bulabilirim ben? Kalbimi geri almak istiyorum.
Hmm, onları nerede bulabileceğini bilmiyorum. Zaten bilseydim onları büyük ihtimalle hapse atmıştım Gürol.
Of Ahmet abi ya, ben artık kalpsiz nasıl yaşayacağım böyle? Karnımda bir delik varken ben nasıl yaşayacağım abi? Çok çirkin görünüyorum ya. Of of. Neyse Ahmet abi, eğer bir şey olursa seni ararım, tamam mı?
Tamam bakalım Gürol'um, kendine dikkat et. Görüşürüz.
Neyse hadi gel bakalım Tombiş, biz de eve gidelim, film izleyelim. Bir daha kalbimi artık nerede bulacağım Allah bilir. Böyle delikle yaşamaya devam edeyim bari. Ha? Bir dakika ya, bu da ne?
Ha ha ha. Yine bir enayinin kalbini çaldım. Patron bunu çok beğenecek. Ha ha ha. Gideyim de patrona götüreyim.
Tombiş görüyor musun? Kalbimi çalan kişi galiba buldum.
Ulan Göğe amca onlar kalp hırsızı. Gidelim oraya takip edelim.
Yürü yürü Tombiş, çabuk çabuk koş koş koş. Buradan gitti. Buradan gitti, bir dakika. Nereye gidiyor?
Ha ha ha. Patron bunu çok beğenecek. Patron bunu beğenecek. Tertemiz bir kalp buldum.
Göğe amca valla bunlar kalp hırsızı.
Evet Tombiş hadi yürü yürü. Onları takip edelim. Belki bizi evlerine götürür. Gel bakalım şöyle, nereye gidiyor bu? Dümdüz gidiyor. Ondan sonra nereye gidecek? Buradan sağa döndü.
İşte geldim patronun evine. Patron buna çok beğenecek. Ha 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 ha. İşte bu, yabadabadu. Patron bana çok para verecek.
Göğe amca. O kalp hırsızının yeri burası.
Evet Tombiş. Kalp hırsızların yeri burası dediğini duydun mu? Yine bir enayinin kalbini çaldım dedi. Patron bunu çok beğenecek dedi.
Vay canına, galiba elindeki kalp senin kalbindi.
Evet galiba olabilir Tombiş.
Kalp hırsızların demek ki mekanı burası. Şuraya baksana Tombiş, kapıdaki lüks arabalara bak, kara kara arabalar, bunlar mafya olmalı. Tombiş hemen gidip Ahmet abiye söylememiz lazım kalp hırsızlarını bulduk diye.
Bence de Göğe amca doğru söylüyorsun. Hem gideriz ondan silah alırız. Ve böyle şekilde onların işini bitiririz ve kalbini geri alırız.
Evet doğru söylüyorsun Tombiş. Hadi yürü çabuk çabuk. Ahmet abi, Ahmet abi.
Ne oldu kardeşim, sakin ol. Bir şey mi oldu?
Evet Ahmet abi, tam biz karakoldan çıkarken kalp hırsızlarına rastladık. Ve hatta şunu da söyleyeyim, kalp hırsızları nerede yaşıyor onu bile öğrendik.
Nasıl yani? Peki nerede gördünüz? Nasıl bir şeydi?
Ahmet abi maalesef ki yüzünü göremedik ama yüzünde bir maske vardı. Ama şöyle bir şey var, elinde bir kalp vardı. Ve şunları söylüyordu. Ben burada şimdi bir tane enayiden kalp çaldım diyordu. Büyük ihtimalle elindeki kalp benim kalbimdi. Kalp hırsızlarını yani bulduk ama bize yardım etmen gerekiyor. Tombiş'e gidip kalbimi geri almam lazım. Bize silah vermen gerekiyor.
Merak etme, tabii ki kardeşim, verebilirim. Aşağıya eğer inersen orada silah var. Merak etme, gidip oradan al silahını.
Tamamdır Ahmet abi, çok teşekkür ederim sana. Bu iyiliğini unutmayacağım. Hadi gel bakalım Tombiş. Aşağı inelim ve silah alalım. Ondan sonra o kalp hırsızlarının işini bitirelim. Benim kalbimi çalmak neymiş onlara göstereceğim bütün gününü. Şimdi güzel. Burada bayağı bir silah var. Tombiş sen ne alacaksın?
Göğe amca ben e, şuradaki pompayı alacağım.
Tamam sen onu al. Ben de şuradaki taramalı silahını alayım. Başka, aa burada sniper var. Bir de şu sniper alalım, güzel. Bir de şöyle kendime zırh almam lazım. Zırh giyeceğim. Şöyle zırhlar alalım şuradan. Güzel. Bunları aldık. Şunu çıkaralım. Şunları giyelim. İşte oldu Tombiş. Tamamdır. Artık savaşa ve çatışmaya hazırız.
Hadi Göğe amca gidelim, zaman kaybetmeyelim. Senin kalbini satmasınlar.
Evet doğru söylüyorsun Tombiş. Benim kalbimi satmadan hemen onları durdurmamız lazım. Çabuk hadi gel bakalım. Ahmet abi ben onları durdurmaya gidiyorum.
Tamamdır kardeşim, eğer bir şey olursa beni ara.
Tamam merak etme, arayacağım seni. Hadi gel bakalım Tombiş. Bizim arabamız burada. Arabaya şöyle binelim. Atla bakayım.
Anladım Göğe amca. Hadi gidelim onun işini bitirelim. Sen Göğe amcanın kalbini çalmak neymiş göstereceğim ona gününü.
Vallahi Tombiş ben de onları gününü göstereceğim. Hadi gidelim bakalım şöyle. Şimdi bunların evi tam şöyle kenardaydı. O yüzden şöyle arabayı şuraya koyalım ki bizi görmesinler. Gel bakalım Tombiş. Acaba dışarıda birisi var mı? Aa, Tombiş şurada iki tane kafa görüyorum. Galiba kapıda iki tane güvenlik var.
Demin yoktu.
Demek ki herhalde bizim geldiğimizi anladılar. Anlamadım ki. Gel bakalım şöyle. Şuradan şöyle bakalım bir. Evet Tombiş, kapıda iki tane bodyguard var. Ama o bodyguardlar beni durduramazlar. Şöyle dürbünün silahımı alacağım ve onları vuracağım Tombiş, tamam mı?
Hadi bakalım Göğe amca işini bitir onların.
Hadi bakalım şöyle dürbünü açalım hemen. Şöyle tam da kafasını nişan alıyorum. Şöyle tamam. Şöyle bir tane daha. Hop şöyle bir tane daha. İşte bu, bir tanesi gitti. Şimdi sıra ikincisinde. Hop şöyle öldürdüm. Hadi bir tane daha vuruyorum. Ve bir tane daha. İşte oldu, tamamdır Tombiş. Kapıdaki güvenlikten işini bitirdim.
Adamsın Göğe amca. O zaman şimdi içeri Yapıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi içeri baskın yapacağız. O zaman Tombiş hazırsan üçüncü kapıyı açıyorum ve içeri taramaya başlıyoruz.
Hazırım Göğe amca.
bir, iki ve üç. Eller havaya. Gelin buraya kalp hırsızları. İşinizi bitireceğim sizin.
Olamaz, olamaz. Baskın yedik, baskın yedik. Aa!
Haha. Bütün hepsinin işini bitirdik Tombiş.
Aynı öyle pat küt pat küt.
Bir dakika. Benim kalbim nerede peki Tombiş? Benim kalbimi nereden bulacağız biz?
Göğe amca baksana şurada yukarı bir merdiven var.
Aa evet. Burada bir merdiven var. Yukarıda acaba birileri var mıdır?
Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli şekilde çıkalım.
Evet, dikkatli bir şekilde çıkalım bence de. Gel bakalım Tombiş. Bakalım birisi var mı acaba? Hayır, olamaz. Tombiş burada da birileri var.
Baskın yedik, öldürün şunları. Gelin buraya bücürler, gelin. Aa!
Haha. Onların da işini bitirdik. Tombiş, burada iki tane kapı var baksana. Bakalım bu kapıda ne varmış? Burada bir sandık var. Burada bir şey yok. Burası boş Tombiş. Bir de diğer kapıyı açalım bakalım şöyle. Aa, şuna baksana. Burası depo gibi bir yer.
Ho ho ho. Bu kalp çok para edecek. Bu kalbi satınca çok para kazanacağım, milyoner olacağım.
Tombiş duyuyor musun sesleri? İçeride birisi konuşuyor. Bir dakika. Şöyle bir kapıyı dinleyeyim bakalım.
Bu kalp çok temiz bir kalp. Bu kalple var ya neler yaparım neler, çok zengin olurum. Ha ha ha. Enayi Gürol'un kalbini de çok kolay bir şekilde çaldım.
Tombiş duydu mu? Benim kalbim içerideki.
Ulan kalp hırsızı, pislik kalp hırsızı.
Tombiş gel. Üçüncü kapıyı açıp onu öldüreceğiz, tamam mı? Bir, iki, üç. Elini havaya kaldır bakalım.
Aa, olamaz. Gürol, nasılsın bakalım?
Sen, sen benim kalbime çaldın. Bir de bana oyun yaptın. Köylerin evini vinçle havaya kaldırmışsın ve bana bir de oyun yapıyorsun.
Abi ben senin kalbini çalmadım ki.
Aynen aynen canım. Tabii kaç anlamışsındır. Ben seni kapıda demin gizlice dinledim bakalım. Seni pislik kalp hırsızı mafyası. Kalbimi çabuk bana geri ver.
Hayır vermem, bu kalbi vermem. Bu kalbi çok pahalı fiyata satacağım.
Lan ver dedim lan sana. Ver dedim sana, ver dedim. İşte burada, tamamdır. İşini bitirdim Tombiş kalp hırsızının. Kalbim bak burada.
Göğe amca kalbi tek yerine bakalım. Vücudu düzelecek mi acaba?
Hadi gel ama ilk önce buradan bizim bir çıkmamız lazım. Yeniden baskın yiyebiliriz. Silahın eline al Tombiş. Her an bir şey olabilir o yüzden. Şöyle tamam. Çıkış burada. Gel bakalım şöyle. Etrafta birileri var mı? Etrafta kimse yok. Tombiş o zaman hazırsan kalbimi takıyorum şimdi.
Tak bakalım Göğe amca acaba delik gidecek mi?
Tamam. Şöyle. İlk önce bir kıyafetleri çıkaralım. O zaman şimdi bunu takıyorum. bir, iki ve üç. Ha! Aa! Tombiş şuna bak. İyileştim, artık kalbimde bir delik yok.
Bu ne Göğe amca? Karnı delik yok bak gördün mü? Karnındaki delik gitti kalbi takınca.
Oh, ve çok güzel, artık nefes alabilirim Tombiş. İyileştim. Oley be. Ve bu kalp hırsızlarının da işini bitirdik. Artık bu kalp hırsızları hiçbir insanın, hiçbir köylünün, hiçbir canlının kalbini çalıp pahalı fiyatlara satamayacaklar. Pislikler.
Aynı öyle Göğe amca. Hadi evden tarayalım bunları.
Evet, tara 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 Tombiş ellerini tara. Pislikler, pislikler, pislikler sizi.
Neyse hadi gel bakalım Tombiş, arabamızı atlayıp eve gidelim artık. Ben çok yoruldum ya. <gasps> Gidip evde güzel şöyle seninle bir film izleyelim. Ne diyorsun?
Olur Göğe amca, ne yiyeceğim peki?
Ee, ne izleyelim? Arkadaşlar ne izleyeceğimize siz karar verin. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Şöyle, şöyle güzel bize bir film önerirseniz çok mutlu olurum. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kalbimi taktım ve vücudum düzeldi. Ekran çıkan videoyu tıklayın, tıkla tıkla, sola ve sağda var, tıklayın onlara. Tombiş. Hayır Tombiş, beni almayı unuttun ya. Manyak çocuk, beni almayı unuttun Tombiş.